Avrupa'da yeni yıl kutlamaları tatsız geçti. Kimi yerlerde protestolar, kimi yerlerde ise ölümler yaşandı. 2026 yılına girilirken yılbaşı kutlamaları birçok ülkede şiddet olayları, havai fişek kazaları ve yangınlara neden oldu. Özellikle havai fişeklerin yoğun kullanımı nedeniyle ölümler, yaralanmalar ve araç yakma olayları dikkat çekerken güvenlik güçleri geniş çaplı gözaltılar gerçekleştirdi. İsviçre'de bir barda çıkan yangında yaklaşık 40 kişinin hayatını kaybettiği, çoğu ağır olmak üzere 115 kişinin ise yaralandığı bildirilirken bölgede olağanüstü hal ilan edildi. Almanya'da da havai fişek kazaları, patlamalar ve çeşitli sebeplerden çıkan yangınlarda, trafik kazalarında, çıkan tartışma ve kavgalarda ölümler yaşanırken çok sayıda da yaralanmalar meydana geldi. Fransa'da da havai fişek kazalarında yaralanma ve ölümler yaşanırken ülke genelinde kutlamalar sırasında 800'den fazla araç ateşe verildi. Çok sayıda gözaltıların gerçekleştiği yılbaşı gecesinde şiddet olayları ve kundaklamalar meydana gelirken 25 polis memurunun da olaylar neticesinde yaralandığı öğrenildi. Avusturya'da yılbaşı kutlamalarında 421 kişi hakkında işlem yapılırken 30 kişi ise gözaltına alındı. Viyana'da bir çocuk havai fişek patlaması sonucu elini kaybetti. İngiltere'de alkol kaynaklı kavgalar, trafik kazaları ve çocukların da karıştığı olaylar yaşanırken yapılan denetimlerde çok sayıda uyuşturucu ele geçirildi. Ülkenin bir yanında polis patlayıcı madde ihbarıyla alarma geçerken diğer yanında park halindeki araçların camlarını kıran 14 yaşındaki çocuk gözaltına alındı. Belçika'da 3 kentte çoğu genç olmak üzere toplam 191 kişi gözaltına alınırken polise ve acil servislere havai fişek atıldığı öğrenildi. Araçlara taş ve molotof kokteyli saldırıları gerçekleştirilen olaylar sonucu çok sayıda yaralanmalar meydana geldi. Hollanda'da çıkan yangınlar, havai fişek kazaları ve polis çatışmaları sonucu 2 kişi hayatını kaybederken çok sayıda kişi yaralandı. Olaylar sırasında 250 kişinin gözaltına alındığı öğrenilirken gelecek yıl havai fişek yasağı getirilmesi bekleniyor. Polonya'da ise polisin 15 binden fazla olaya müdahale ettiği belirtilirken yangınlarda ve trafik kazalarında toplam 4 kişi hayatını kaybetti. Yılbaşı gecesinde yaşananlar neticesinde ülkede yaklaşık 333 kişi gözaltına alınırken 100'den fazla alkollü sürücü tespiti yapıldı.